Şimdi müminlere böyle olurken bazen böyle bakıyorum. Yani işte bazı gençlerin bazı yerlerde konuşmalarında çok sert konuştuklarını görüyorum. Yani halbuki diyorum ki ben buraya bir tebliğ için gittim. Şimdi onunla ilgili de bir konu anlatayım. Mekke'nin fethi için 10.000 askerle Efendimiz gelmiş. Ebu Süfyan o sırada Müslüman olmamış. Yani son bir çabayla acaba ben bu işi durdururum diye Efendimizin yanına geliyor. Tabi hala da Mekke reisi ve eski tavırlarında Efendimiz'e saygısızca davranışlarda bulunca Hazreti Ömer radıyallahu anh dayanamıyor. Ya Resulallah diyor, bütün ömrü sana diyor düşmanlıkla geçti. Ben diyor onun bu haline dayanamıyorum diyor. Bana ver de diyor, bana ver de onu diyor, ben keseyim diyor. Efendimiz dur ya Ömer diyor. Bakın dur dediği bir ömür boyu ona düşmanlık etmiş bir insan. Ve karşına gelmiş yine edepsiz. Nasıl? Yapabilir miyiz? Efendimiz yine sabretmeye devam ediyor. Ebu Süfyan yine eski tavrında devam ediyor. Mekke reisi durdururum o havalarda. Efendimizin bazen sakalını eline atıyor. Hazreti Ömer sinirleniyor. Ya Resulallah diyor, o benim işim diyor. Bana ver de diyor, ben diyor boynunu uçurayım diyor. Ben yine Hazreti Ömer'i durduruyor. Ve o sırada sesini yükseltip yani sen de kimsin? Benim karşımda nasıl böyle durursun cümlesini söylemiyor. Yumuşaklıkla onun kalbini fethetmeye uğraşıyor. En son gidiş gelişlerden sonra Ebu Süfyan Müslüman oluyor. Hazreti Ömer'i çağırıyor Efendimiz. Sana havale etseydim diyor, cehennemdeydi diyor. Şimdi içimizden bakalım kaçımız bu şeye dayanır? Bir ömür bize savaş yapmış, bizi öldürmek için her türlü işi yapmış bir insan karşımızda. Şuraya gelmiş şu dernekte. <laughs> Burada bize hava atıyor. Kaçımız dayanırız? Ha Hasan, ne dersin? Kaçımız dayanırız? Ha? Ha? Yani şuraya birisi gelse, ömür boyu bizim dernekle mücadele etmiş olsa, müdüre söyleyeyim. Değil mi? Bizim dernek için her türlü lafı söylemiş, indirmek için. Bir de gelse herkesin içinde bize laubali davransa ne yaparız? Ha?
Nefis saldırmayı arzular da.
Nefis saldırmayı arzular değil mi?
Hocam ben kendimi alıştırıyorum.
Ama şimdi Efendimiz'e uymak sadece belli konularda uymakla olmuyor yani. Efendimiz'in hayatı tam bir her şeyle üsvetin hasenetin diyor. Bütün her şeyi. Yani şimdi bir insan mesela dese ki ikindi namazı yoktur dese ne olur? İkindi namazının sünneti yoktur dese. Yani böyle bir yumuşaklık yok dediği demek şeyimiz var mı? Hakkımız var mı? Demek ki eksiyiz bu konuda. Biz biraz sertler olarak eksiyiz. Yani böyle gelene misafire biz ne yapacağız? Sabredeceğiz. Ne oldu? Ebu Süfyan Müslüman oldu.
Ya Ömer dedi, sen dedi cehenneme gönderecektin onu dedi. Bak dedi bizim işimiz dedi insanları cennete göndermek. Mevlam anlamayı hepimize nasip eylesin. Efendimiz bakın bir en kendisine düşman olana bile ağzından kötü bir laf, onun kalbini kıracak bir laf çıkmamış. Nasıl? Biz aynı yerde olamıyoruz. Karşımızdakinin kalbini kırıyor muyuz? Değil mi?